Herkese merhaba. FX Matik Platform kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ons altın ve Nasdaq'ın analizlerini yapacağız. Ons altınla başlayalım. Platformumuz 144 box satış diyor, 52 box satış diyor, hayyam satış diyor. Grafiğimizi açalım. Uzun zamandır 1715 ve 1739'lar arasında fiyatımız devam ediyordu. En son yaptığımız analizde de bunu belirtmiştik. Platformumuz bugün bir güncelleme verdi ve bu güncellemede 1723'ler, 27'ler destek mi direnç mi olacak? Hep beraber görecektik ve 1727'ler altında kapanışını yaptı ve 1727'ler bizim için direnç pozisyonuna geçti. Saat 9 gibi de Sedat Hoca Twitter'da paylaşımını yaptı. 1723'ler, 27'ler önemli dedi. Bakalım destek mi direnç mi olacak dedi. Ve direnç oldu, satış başladı. Satış akımı başladı. Ve satış platform bize satış döngüsü demişti. Hatırlıyorsanız döngülerimiz satış döngüsüydü ve şu anda fiyatımız 1710'larda. Bakalım 1710'larda destek mi alacak fiyatımız yoksa satış devam edecek mi, satış akımı? Aşağıda 1682'ler var destek pozisyonunda ve 1682'leri de kırarsa aşağıda ana kanalımızın 1624'ler var. Ana kanalımızda 1624'ler destek pozisyonunda, yukarıda 1727'ler var arkadaşlar. Hafta içi platformumuz güncellemelerini verecektir ve bunları sizinle Sedat Hoca yeniden Twitter üzerinden güncellemeleri paylaşacaktır. Şu anda kanalımız bayağı bir geniş. 1624'ler aşağıda, yukarıda 1727'ler var. Dediğim gibi 1710'lar destek mi olacak? Bakalım devam mı edecek satış 1682'lere kadar. Hep beraber göreceğiz hafta içi. Ons altın analizimiz bu şekilde. Hemen diğer bir analizimize geçelim. Nasdaq'la devam edelim. Nasdaq'ta alış döngüsü var. 52 box alış, hayyam alış. Güncel bir 36 box'ımız var. Alış döngüsü. Hemen grafiğimizi açalım. Uzun zamandır arkadaşlar iki bandımız vardı. 12.875'ler, 90'lar ve yukarıda da 13.200'ler, aşağıda da 12.299'lar vardı. Analizlerini yapıyorduk hep beraber.
Ve şimdi platform bugün güncelleme verdi ve 12.935 üzerinde kaldığı sürece, destek olduğu sürece yukarıda 13.349'lar direnç pozisyonunda diyor bize. Ve şu anda Cuma günü kapanışında 12.935 üzerinde yaptı platform ve destek aldı diyebiliriz. Şu anda 12.935'ler destek, 13.349'lar direnç. Ana döngümüz alış döngüsü ve daha da söyleyecek başka bir söz olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Güncel 36 box'ımız var. 12.950 üzerinde kaldığı sürece yukarıda 13.233'lerden bahsediyor güncel box'ımız. Ve bakalım 12.935'ler destek olduğu sürece yukarıda 13.349'lara kadar fiyatımız devam edecek mi? Hep beraber bu hafta içi göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik analizlerimiz bu şekilde. Herkese teşekkür ederim. Bol kazançlı haftalar diliyorum. İyi akşamlar.